İhyası olacak. Yatarken nedir sünnet? Kalkarken nedir sünnet? Namaza giderken sünnet nedir? Ezan okurken sünnet nedir? Ezanı dinlerken sünnet nedir? Değil mi? Her bir sünneti ihya etme derdine düşeceğiz ki böylece Allah tarafından sevilmiş olalım. Bunun faydası nerede çıkacak? Hem dünyada hem ahirette çıkacak. Ve leyensurannallahu men yensuru. Allah'a, yani Allah'ın dinine, Kur'an'a, İslam'a kim yardım ederse Allah da ona yardım edecektir. Dünyada Mevla Teala dininin teyidini, kuvvetlendirilmesini Müslümanların eline bırakmıştır. Mevla Teala'nın dinine yardım edene de Allah yardım eder. Bedir Harbi'nde İslam ordusu 313, küfür ordusu ise 3 katı 1000 kadar cemaatler. O küfür ordusunun içinde kalplerinde şüphe olan kimseler vardı. İslam'a, acaba İslam ahalisine mi katılsak yoksa katılmasak mı diye şüpheyle hareket edenler vardı. Dediler ki biz Bedir'e kadar gidelim. Bakalım eğer İslam ordusu kuvvetli görünürse gözümüze onların tarafına geçeriz. Böylece Muhammed'in dinini teyit etmiş oluruz. Çalışırız, çabalarız, bir şey yaparız. Yok eğer bizim tarafımız kuvvetliyse bu tarafta kalırız. Zaten onları dümdüz ederiz diye düşündüler. Bir de geldiler harp meydanına. Bir baktılar karşılarında kendileri 1000 kişi, neredeyse hepsi mücehhez, silahlarını, teçhizatı tas tamam. Atları var, binekleri var, neyse artık develeri var. Karşı tarafa baktılar, bineksiz, piyade, hepsi 313 kişi. Dediler vah vah bunlara bak. Bir reisleri var Muhammed diye sallallahu aleyhi ve sellem. Ona inandılar, çıktılar bir yola. Yazık olacak hepsine. Şimdi dümdüz edeceğiz bunları. Ne oldu arkadaşlar? O 313 kişiye Mevla Teala bir yardım etti. 1000 tane melek indirdi Mevla. Kur'an-ı Kerim'de ayet var bunun hakkında değil mi? Sarıklı melekler indiler. İnsan suretinde, erkek adam suretinde. Melekler indiler, adam suretinde indiler. 1000 tane melek indi değil mi? Efendim Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın olduğu cenaha, Hazreti Cebrail aleyhisselamın reisliğinde melekler, Hazreti Ali Efendimizin olduğu cenahada Mikail radıyallahu anh'ın riyasetinde melekler indiler. Böylece İslam ordusu ne yaptı? Küfür ordusunu hezimete uğrattı. Yardım kimden? Yardım Allah'tan. Allah yardım ederse in yensurkumullahu felâ gâlibe. Sizin elinizdeki teçhizatın bir mühimmatı yoktur. Önemi yoktur. Ha, ama Allah-u Teala'nın emri var. Siz gücünüz yettiği kadar düşmana elinizdeki hazırlığı yapın. Ama bilin ki galip edecek olan Allah. Sizin elinizdeki teçhizattan galip olunmaz.
Rum Harbi'nde, Kıbrıs Harbi'nde Müslümanlar, Türkler Allah Allah diyerek çıktılar. Düşman istihkamlarını darmadağın ettiler. Mevkilerini, mevzilerini yıktılar. Bir yüzbaşı, Yunan yüzbaşısını esir almışlar. Soruyorlar ona, yahu bu kadar havadan indirilen asker var. Sizin elinizde de bu kadar mühimmat var. Hiç mi bir tane vuramadınız ya? Bu kadar mı yani kör nişancısınız? Dediler ki ya siz ne diyorsunuz? Biz sizi gördüğümüz gibi başladık, bir izli atıyoruz, bir izsiz atıyoruz. Vurmaya çalışıyoruz. Ya bir tane adam çıkıyor, sarıklı, beyaz sarıklı, yeşil cübbeli, çıkartıyor, açıyor cübbesini. Mermileri topluyor dedi buraya. Bizim mermiler ıska. Ya diyor adam bu kadar mermi bu kadar mı ıska olur yani? Hiçbirisi hedefe gitmiyor. Kim galip getiriyor? Allah galip getiriyor. Bunu düşman görüyor. Yine hatıratını yazdılar Rum askerleri. Geçen senelerde çıkmıştı onun yazısı. Diyorlar ki biz böyle bir acayip asker görmedik. Üzerimize üzerimize geliyorlar. Biz mevkilerimizdeyiz. Seri ateş ediyoruz üzerlerine. Allah Allah, bunlarsa tüfeklerini uçları ağızları aşağıya gelmiş. Yani tüfek az şeyi var ya. Omuzlarında tüfeklerin ucu aşağı bakıyor. Böylece dümdüz yürüyorlar üzerlerimize. Bakıyoruz ki bu kadar ateş ediyoruz, hiçbirisi düşmüyor. Mecbur bırakıp kaçtık diyor mevkilerimizi. Ya. Kim yardım ediyor? Bunların kendi ağızlarıyla itiraf ettikleri şeylerdir bunlar. Allah-u Teala Hazretleri sizi galip edecek. Dünyaya yeniden hakim edecek ama bir şart var. Siz ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini ihya ederseniz o zaman ben sizi severim. Seversem de sizi yine dünyaya hakim ederim. Mevla öyle buyuruyor. Bizden istediği şey Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini ihya etmek. Başka bir şey istemiyor. U'titu hamsen ve lem yu'tahunne ehadun min kabli. Bana 5 tane haslet, özellik verildi buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Benden önce hiç kimseye verilmiş değildir. Bir tanesi de nedir? Bir tanesi de ben düşmanın bir aylık mesafeden ismini duyduğunda korkmasıyla yardım olundum. Nusirtu bir ru'bi. Sen ismin anıldığı anda ümmeti Muhammed geliyor dendiği anda düşmanın içi pır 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 eyvah ümmeti Muhammed geliyor. Eyvah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İşte sen o sünneti yaşarsan aynı korkuyu düşmanın içine düşürür Mevla. Ama eğer sende o sünneti ihya derdi yoksa bu defa korku senin kalbine düşer. Eyvah! Ne olacak şimdi? Evi de daha yeni satın aldıydık, kiralarını ödüyoruz, şeylerini ödüyoruz, ne olacak? Taksitlerini ödüyorduk, faizli maizli. Ha, girdim faizli taksite. Ondan sonra ne bileyim işte ya çocuk daha yeni olmuştu da falan da filan. Bak gözünün yaşına bakıyor mu? Bakmaz. Onun için sen korkusuz olacaksın. Onun yolda sünnet-i seniyeyi sevmektir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini ihya etmektir. Kimin kalbine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti gelirse, kimin kalbine Allah sevgisi girerse bu adamın dünya sevgisi kalbinde barınmaz.
Eddıttan la yeştemi'an. İki zıt bir yerde toplanamaz. Hem dünya sevgisi hem Allah sevgisi bir yerde olmaz. Behlül-i Dana vardı. Evliyadır ama insan onu deli zannediyordu. O zamanlar öyle zannediyorlardı. Evliya Allah'tan olduğunu sonradan anladılar. Mübarek bir gün bir demiri yolda gördü veyahut da bir tahtayı neyse artık. Ağırca bir şey, uzunca bir şey. Bir tarafından kaldırıyor, kaldırmaya gücü yetiyor. Diğer tarafından kaldırıyor, ona da gücü yetiyor. Ortadan girdi, ikisinin bir tarafından kaldırmaya çalışıyor ama gücü yetmiyor, onu kaldıramıyor. Sordular, dediler ki ya ne yapıyorsun sen ey Behlül? Ya dedi, şu tarafı dünya farz ettim, bu tarafı da ahiret farz ettim. Dedim ki sırf dünya olan tarafı kaldırabiliyor muyum? Tek başına kaldırılabiliyor. Ahiret olan tarafı da kaldırayım dedim, onu da kaldırabiliyorum. Ama ikisini birden toplayınca gitmiyor. Anlaşıldı mı? İkisi durratan diyor mektubatta İmam-ı Rabbani Hazretleri. Dünya ve ahiret iki kumadır. İki kumadan birini razı edersen diğerini darıltırsın. Bu dünyanın ömrü kısadır. Zevki kısadır. Her şeyi kısadır. En lezzetli yemeği koysan biraz sonra biter. İsterseniz ortaya bir tepsi getirin baklava. Seyredin neticeyi bu kadar cemaatin içinde. Hep beraber görürüz yani nasıl bittiğini. Ama cennet öyle değil arkadaşlar. Bitmiyor. Ahiretin nimeti bitmiyor. Burada en güzel hanım aşık olsan, evlensen 40 sene sonra yüzüne bakılmaz. Ya bu ne olmuş? Buruşmuş, çürümüş, erimiş, gitmiş, bitti. He? En tatlı evladın olsa 5 yıl 10 yıl sonra karşına dikiliyor yani, değil mi? Lan en çocukken ne tatlıydı bu sıpa şimdi ne olmuş? <laughs> Değil mi? Ya ne olursa olsun. Paralar şimdi tutarken sayarken tatlı. Ama biraz sonra o paralar bitince avucunu yalamayı da tatlı bil o zaman yani. Bu dünya sınırlıdır, zevki de sınırlı, her şey sınırlı. Burası kayıtlı yerdir. Onun için bu dünyaya ne dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Dünya Müslümanın hapishanesidir. Burada mahpusuz arkadaşlar. Çünkü sınırlıyız. Şuradan şuraya gideceğiz. Pasaport almamız lazım, vize almamız lazım, paramız olması lazım. Değil mi? Hacca gideceğim desen şak diye gidemiyorsun be. Kur'an çıkması lazım. 7 yıl yazılmış adam hala çıkmıyor, değil mi? Bin türlü dert var. Bu dünya dert yeri, sıkıntı yeri. Ama ahirette öyle mi? Adam atlayacak Allah'ın izniyle Burak'a, Burak diye aracı olacak veyahut da artık Mevla Teala başka ne araçlar icat eder, yaratır, onu bilecek. Burak ama cennet hayvanıdır. Binecek, gözünün baktığı yere adımını atıyor adam. Bitti. Şuraya giremezsin yok. Cennet zaten iki bu dünya kadar en zayıf Müslümana yer veriliyor. Böyle bir cennet. Ve sana itaatkar, sözünü kırmayan, affedersin dakika başı istekler, ya mobilyalar ne oldu, herif perdeler niye böyle eskidi bilmem ne, masraf masraf, senin canını sıkacak bir karı yok. Cennetteki hurilerin çıtı çıkmıyor. Sen razı ol yeter ki.
Ne istersen öyle. Senin canın nasıl istiyorsa öyle. Hiç sıkmak yok. La yesmeune fîhâ lagven ve lâ te'sîmâ. Gönüllerini üzecek, sıkacak hiçbir söz duymayacaklar. Böyle bir cennet ya elhamdülillah. Bu cennete niye çalışmıyoruz? Niye böyle bir dertten dertlenmiyoruz? Bakın subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber diyoruz. Cennete bir ağaç diktik. Şimdi sohbete gelirken aynı zamanda burada namaz kılacağız. Bir adam da geldiği zaman buraya, bir gelmesine cennette konak yapılıyor. Köşk yapılıyor. Bir gelmeye. Giderken de dönüşte evine dönerken de yine bir köşk yapılıyor. Küllema gada evraha. Her geliş gidişine ne var? Cennette köşk var. Cenneti başlıyorsun donatmaya.